Nasıl kurtaracağım ben seni oradan İbrahim Ethem?
Ben ileride kaldım.
Sen orada nasıl kaldın?
Ben orada ileride kalmışım.
Evet, nasıl yapacağız şimdi? Dur bekle, dikkat et. Top da burada kalmış.
Ya ikisine kaldık biz.
İkiniz de burada kaldınız. Evet, dur benim elimi tutmaya çalış. Hadi gel. Hadi benim elimi tutmaya çalış. Ay, ay çok uzak, çok uzak olmuyor.
Ya.
Hmm, dur ben bir başka bir çare bulacağım. Bekle, bekle burada, tamam mı? Evet İbrahim. İbrahim Ethem, ben bir değnek buldum, tamam mı? Bunu ben sana uzatacağım. Sen onu tutmaya çalış. Hadi, hadi.
Ya.
Evet, başardık, başardık.
Ama.
Hadi dikkat et, ayağa kalkmaya çalış. Hadi. Hadi yapabilirsin. İbrahim sen çok güçlüsün. Hadi kalk. Hadi hadi kalkabilirsin. Evet başardın. Hadi hadi biraz daha, biraz daha. Şimdi atlamaya çalışman lazım. Atla. Aferin.
Arkadaş.
Evet başardık.
Ya altı para kaldı.
Top orada kaldı. Şimdi onu nasıl alalım oradan? Onu da değnekle alalım mı?
Ya.
Evet hadi onu değnekle almaya çalış hadi. Evet evet hadi bakalım.
Aa, olmuyormuş.
Olabilir olabilir, yapabilirsin. Hadi dikkat et. Hadi yapabilirsin. Hayır yapabilirsin, sen onu asılabilirsin.
Olmuyormuş.
Hadi bakalım İbrahim, yapabilirsin. Hadi. Asıl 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 asıl. Evet. Az kaldı az kaldı. Geldi. Kurtardık topu da.
Bomba var. Çekilin.
Ne oldu?
Burada bomba var.
Orada bomba mı var yerde?
Ya.
Nasıl, kenara mı gidelim?
Ya. Sen oraya kenara git.
Tamam dur kenara gidiyorum. Ama sen de dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Dikkat et.
Tıt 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 tıt.
Dur.
Hop. Gitti sen.
Ay ay ne yapacağız şimdi? Topu kurtardık.
Aa, ben orada kaldım.
İbrahim sen yine orada mı kaldın?
Ya.
Nasıl kurtaracağız biz, biz seni şimdi?
Ben, ben orada bomba da ben o yaptığına gitti. O zaman ben düştüm. Hani o yerde düştüm. E, o ya arkadan ne yaptı? Hani o yerde takıldım. Ben de burada. Ben de gittim.
Öyle mi? Bombadan sen kaçtın mı bombadan? Ondan oraya mı?
Kaçmadım.
Atladın mı yoksa?
Ben böyle o zaman ben ne yapacağım?
Ne yaptın?
Ben o zaman ne yapacağım ben?
Hmm, düşüneyim bir. Ben seni oradan kurtarabilirim. Kurtarayım mı ben seni?
Hadi. Taş al. Bak.
Ah!
Taş aldım seni.
Aa, bana değnek mi attın buraya?
Ya.
Dur dur onu alayım. Tamam dur. Sana
Onu sakın, onu sakın kovma.
koymayayım mı? Sana mı uzatayım bunu?
Onu sakın böyle kovma.
Tamam kırmayacağım. Sen bunu yakalayabilir misin? Dur. Hadi dur bir daha bir daha. Ay olmuyor.
Olmuyor mu?
Dur dur dur. Bir dakika bir daha deneyelim. Hadi. Ya başardın, oldu hadi. Şimdi nasıl yapalım? Atlayacak mısın sen? Aferin atladın.
Oh oh.
Ne oldu?
Ama neden geri oraya geçtin?
Bak. Aa, oraya, oraya bastı, oraya o bastırdı.
Ne varmış burada? <gasps> Baksana burada İbrahim Ethem'in ayakkabı izleri var. Gördün mü? Bak senin ayağının izi oraya geçmiş. Gördün mü? Bak bakayım. Aa, bir tane daha. Hadi bir daha atla bakayım buranın içine hadi. Hadi atla bir. Evet. İbrahim Ethem'in ayak izleri oldu. Gördün mü? Karın içinde senin ayak izlerin oldu.
Ya, sen yap yap. Sen yap yap.
Slap'ım yapayım.
Ya.
Ama neden? Tamam dur dur dur.
Sen yap yap.
Hadi uyudum.
Sen bakma. Sen yap yap.
Bakmıyorum, bakmıyorum.
Ama hiç kurtarabiliyor musun?
Ne oldu? Hadi üç, iki, bir çık bakayım.
Bir.
Kayıyoruz, kayıyoruz. Hadi. Hadi kay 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 kay. <laughs> Dikkat et, düşüyorduk yere.
Oh. Orada kar var.
Evet, dikkat et, dikkat et, dikkat et.